Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Takımlı kapışmalara ilk bölümü kırmızı takımdayım ve karşıya geçmeye çalışacağım. Adam geçti karşıya. Ya Allah lava etti beni şerefsiz. Şerefsiz. Neyse arkadaşlar, ee, tekrardan girelim. Ee, bakalım neredeydi? Hemen şuna girelim. Starting soon. Ee, bir süre sonra başlayacak diye düşünüyorum. Ee, bakalım on iki kişi oldu ve başladı. Tamam arkadaşlar, başladı. Mavi takımız, bir an yeşil var zannettim üstünde. Ee, evet geçti karşıya, geçti. Oh, lava ettim, tamam. Ola ola ola. Lan siz kim artist yapıyorsunuz? Kaç kaç. Kaç ananın. Senin ben. Ya Allah'ım ya. Neyse bir daha girelim. Gerçekten zor. Alışmaya çalışıyorum zaten. Bayağı bir zamandır oynamıyorum. Aha başladı. Kastı şu an oyun. Heh, tamam. Biraz kastı ama yine mavi takımız. Şimdi şu yandan. Abi niye bu kadar kasıyor? Disconnect olacağım. E, olursam özür dilerim. Esra Pro. Esra Pro sakin ol. Esra Pro sakin. Esra Pro sakin. Abi o adam ölmedi mi? A- Ya nasıl ölmedi ki anlamadım. Orada da iyi daldım. Hemen bir öbür oyuna geçelim. Hmm, nerede? Lan geriye attı beni. Şuna gireyim. Tamam, heh, başlıyor. Hemen de başladı, güzel oldu. Yine mavi takımız. İnşallah daha kasmaz. Şu şey de kalksın. Ananı sikim, erken atladım. Laga da takıldım. Lan ben sendenim şerefsiz.
Lan öldüm. Ya lava düştüm. Arkadaşlar ben hemen döneceğim. Evet ben yeniden döndüm arkadaşlar. Şimdi başladı. Adamı biraz oklayayım. Lan. Ha ben sarı takılmışım. Hemen şuradan eğilelim. Lan sen kime vuruyorsun oğlum? Sen kime vuruyorsun? Adam ölmedi. Hayret, nasıl ölmedi? Ama şimdi öleceğim. Evet kendi adamımızın elinden geçtim. Adamı oklayayım biraz. Abi bu ne? Aa, vurdum. Abi lava itti. Ya lava itti ya. Adam feci iyi bir hareket yaptı arkadaşlar. Ben hemen döneceğim. Evet arkadaşlar başladı yeni oyun. O adam bizden değildi. Bir şurada hemen saklanalım. Adam fark etti bizi. Öbürleri fark etmedi ama. Tamam. beş kişi kaldı. üç kişi kaldı. Ne? Bize. Tamam orada kapışıyorlar. Biz daha iyiyiz galiba şu an. Kırmızı takım bayağı iyi. Bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Aa! O adamı vurdum orada öldürdüm. Kazandık oyunu. Evet arkadaşlar ben gireyim hemen. Kesmeyeceğim bu sefer. Aa, neyse ya da keseyim. Ben hemen döneceğim. Evet arkadaşlar şimdi başladı. Oyun başladı. Bu arada kazamıyoruz değil mi? Aa kazabiliyormuşuz. Bilmiyordum. Bu şerefsiz de aldı vurdu.
Ya şerefsiz attı beni aşağıya. Neredeydi ya benim yer? Ee, bakayım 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 bakayım. Şuradaydı aynen. Arkamızdaymış zaten direkt. Şu oyuna girelim hemen. Tamam. Hemen başlar zaten, kesmeme de gerek yok. Orayı kesmeyeceğim. Ee, evet başlıyor. Başladı. Orada kastı feci. Evet arkadaşlar, Minecraft'tan attı. Neyse, videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Ee, bu arada kanaldaki yeni videolardan haberdar olmak ve bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.